Ana yemeği nasıl buldun Kerim?
Ana yemeğini e, közlenmiş patlıcan ve bonfile çok basit olarak yapılabilecek bir yemek.
Aa, yok bizde her hafta muhakkak bir antrikot, bir bonfile, bir biftek, bir şey yatağında, bir şeyin üstünde.
Çünkü patlıcanları bonfile hemen iki çevirdiğinizde, yani hep bir yatak var baktığınızda, ya bir patates yatağı ya bir patlıcan yatağı. Bir yatağın üstünde hemen çok çok rahat ama hani böyle pişiriyorsunuz, iki dakika çeviriyorsunuz.
Yataksız olmaz. İki dakika pişiriyor bir şey, çeviriyor bir şey.
Hiç öyle, öyle olmadığını göreceksiniz.
Bir de Sevda Hanım, bu yatak kimin yatağı? Evden mi alıp geldiniz? Hani patlıcan yatağı, hep bu nimetlerin üzerine artık bıktık yani. Onun yatağı üzerinde, o onun yatağı üzerinde.
Ne demeliydim? E, patlıcan çarşaf altında falan mı demeliydim? <laughs> Yani <laughs> ne
Çarşaflar altında. Ha, yeni dizi ismi
Patlıcanlı,
demeliydim yani?
buldum.
köz patlıcanlı bonfile diyebilirdiniz.
Köz patlıcan eşliğinde bonfile belki vesaire
Hadi o da olabilir, fark etmiyor.
Ama yatak olarak kullanıldıysa o öyle demek zorunda.
olabilirdi.
Siz her şeye yorum yapmaya gelmişsiniz buraya. Yemek yemeye gelmemişsiniz. Beğenmeye de gelmemişsiniz.
Şimdi ben bunu da göstermek istiyorum size. Buyurun Zuhal, Zuhal Hanım, bakabilir misiniz?
Yarışmanın amacı zaten o.
Şimdi ben burada e, bunu abart abartıyor muyum Fatih Hanım?
Hmm, evet. Evet, doğru söylüyormuşsun. Doğru söylüyormuşsun. Orada peçetenin içerisinde...
Yani olabilir bence.
Ha, olabilir mi şimdi?
Evet, olabilir.
Yani ben olunca ben abartıyorum.
Ben onun tam olarak ne olduğunu da anlamadım.
Hayır ama olabilir bence.
Size olunca bir saniye ben
Tavuk
Ama ama
konuşuyorum.
göğsünde baksana bir şey daha buldu.
olabilir diyorum.
Ne buldun? Evet, tavuğun.
Neresi? Tavuk. Merhaba tavuk Sevda Hanım.
Derisi mi diye.
Bir saniye.
Derisi gibi ama tavuk
Tavuğun derisi.
Ee, yani
göğsü.
Oysa ki çok beğenmiştim
tavuğun derisi olmaz
Sevda Hanım, o
Çerkez tavuğunu.
çünkü derili bir şey yapmadım ben.
zaman şöyle bir şey söyleyeceğim. Aşçı olduğunuzu iddia ediyorsunuz.
Derili bir tavuk. Evet.
Bu e, Çerkez tavuğunun püf noktası nedir?
Tavuk göğsünde de öyle bir şey ama üstünde onun
Bir, bir şey
Evet.
şeyi var
sorabilir miyim?
Bir saniye
Sen
herhalde.
cevap verebilir misiniz?
aşçısın. Hayır, önce tamam, cevabını böyle vereceğim.
Cevap verebilir misiniz? Ama soruyla...
Bıçakla çatalları görmeyeyim.
Cevabını böyle vereceğim. Sen e, kavurma vesaire bir şey yaptığın zaman
Evet.
Hı hı.
sıfır sinirsiz, sıfır yağsız mı yapıyorsun? Aşçısın ya.
Bu benim tercihim. Zaten insanların da kavgası buradan başlıyor ya.
Sen o zaman yemek yapmayı bilmiyorsun. Sen buraya şöhret olmaya gelmişsin.
Ne olmaya gelmişim?
Şöhret olmaya ama yanlış bir şöhret şeyindesin şu anda.
Tamam. O zaman ilk D M'i siz bana atın, olur mu?
Olur.
İlk neyi?
D M'i.
Ha, mesaj D M'den diyorsun
Mesajı D M atıyor.
Hı hı.
yazsın.
Evet. Genelde insanlar öyle oluyor yani, böyle şöhret möhret oluyor işte olduğun zaman da ben oldum diyelim
Evet.
Sen bence yorum yapacağına güzel bir şarkı söyle bize.
hadi. Bir şey diyebilir miyim? Ben oldum diyelim hadi, bu sizi nasıl etkileyecek, kötü iyi? Ne anlamda?
Desteklerim. Ben de ben Hendek'teyim, sen
E tamam, ben de işte ilk D M'i siz atın dedim.
D M'den şey mesaj atarsın diyor.
Akyazı'dasın.
Evet, D M'den mesaj.
Like'larsınız birbirinize sonrasında, cumadan sonra.
Ben adaletli olurum bu arada seni de desteklerken.
Ama ben zaten size adaletli davrandım. Çerkez tavuğunu hoşuma gittiğimi söyledim. Size şunu söyledim.
Tamam.
Çerkez tavuğunun bir püf nokta...
Tamam, okey. Ama o Allah'tan beğendin.
Dinlemeyi bilmiyorsunuz.
elli tane içinde şey çıkarttın ya.
Hanımefendi, dinlemeyi bilmiyorsunuz. E çıkartacağım var çünkü bana gelmiş, onlar niye bakmadı?
Cevap, cevap, cevap da veriyor. Hayır, o kadar şey çıkarttın ama beğendin. Değişik.
Bak, beğendiğimi söyledim dedim.
Beğenmedin yani. Onu da beğenmedin yani.
Siz bence Çerkez tavuğunun püf noktasını dahi bilmiyorsunuz. Onu sordum. Cevabıma soruyla cevap veriyorsunuz.
Cevabına soruyla mı cevap veriyor? O da enteresanmış.
O şekilde cevap vermek istediğim için olabilir mi?
Soruna sorunla mı cevap verdi acaba?
Soruyla soruyla cevap verdim.
Çünkü çok fazla yükseliyorsun sen yorumlarınla.
Yavuzhan Bey ilk gün ama çok gerginsiniz ilk günden.
Çok fazla yükseliyorsun.
Kim?
Çok gergin Yavuzhan Bey.
Ha, Yavuzhan Bey.
Evet.
Yani sanki böyle düşman gibi gelmişsin
Oğuzhan gibi anladı.
Oğuzhan da abinin adı.
sen bana.
Çok gergin ve çok böyle eleştiri yapmaya gelmiş gibi. Çünkü çorbadan başladık ara sıcakla birlikte beğenmemeye odaklı gibi. Ufacık bir deri çıkabilir bence, o mazur görülebilir. Çünkü hepimiz yapacağız, hepimiz mutfağa
Öyle mi?
Bu şekilde bu şekilde dürüst kalacak mısınız?
gireceğiz. Zamanla yarışacağız. Evet, dürüst kalacağım. Hafta sonuna kadar da bu şekilde olacak. Çünkü zamanla yarışıyor.
Cumartesi pazar bizi ilgilendirmiyor. Ne yaparsanız yapın. <laughs> Ama cumaya kadar isteriz.
Cuma
Şimdi o sizin tabağınızda çıksaydı, dürüst olun, onu yutacak mıydınız?
yutardım. Evde hiç siz
Aa!
Yutardınız.
deri A, yutardım.
Sorun etmez miydi?
Tavuğun derisi, çünkü o tavuğun derisi yenilebilir bir şey ve
Ama bir derisi bir de gerisi.
Kerim Bey, siz ne zaman yarışıyorsunuz?
Yarın.
Yarın mı yarışıyorsunuz?
Evet, yarın yarışıyorum.
Yarın görüşürüz.
Tehditkar, tehditkar
Ha.
Yarın
Yarın görüşürüz.
yaklaşıyor.
yarıştığınız için mi acaba tolere ederdim diyorsunuz?
Hayır, alakası yok.
Evet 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 doğru söylüyor.
Bak, dedi Erengül.
Esengül Hanım ilk defa doğru bir şey konuştu burada.
Erengül.
Erengül pardon.
Yarın yarışıyorum. Ben hafta cumaya kadar da aynı şekilde tavırlarım devam edecek. Kendi günümü oynadığımda yok. Yani bugün iyi davranıp da işte şunu ima ediyorsanız eğer, bugün iyi davranıyorsun işte yarın kendi günün için puan için diye. Hayır, alakası yok. Ben zaten beğenmediğim şeyleri beğenmediğimi de dile getiriyorum.
Ama sen böyle sinirdi, yaydı falan filan ben bunları sorun etmem diyorsun.
Çok fazla, çok ya çok abartılı olmadığı sürece, çok fazla
Yalan söylüyorlar.
Ben e, ben şuna
abartılı olmadığı sürece
Yalan söylüyorlar.
söylemek istiyorum.
Bir
önemsemem.
Yavuzhan Bey.
saniye yalan söylüyorlar çünkü hepimiz insanız.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum yalan söylüyorlar.
Hmm.
Evinde onu yemediğine adım kadar eminim. Hayatın akışına uygun bir şey değil.
Yavuzhan Bey, etin siniri olsaydı evet bunu kabul edebilirdik. Çünkü yenmesi gerçekten zordur, çiğnemek zordur. Ama tavuğun içinde göğüsten yapıldığı için minik bir kıkırdak olabilir bence bu çok...
Kıkır, kıkırdak
Kıkırdak değildi, yağ Tavuğun
Yani evet yağ da
değildi.
derisiydi.
olsa, derisi de olsa
Zar deri gibi.
Ben de şunu söylemek istiyorum.
rondodan geçtiği için sıkıntı olmaması çok normal yani.
Kendisi kendisi aşçı olduğunu dile getiriyor.
Evet.
Ben de burada aşçı olduğumu dile getirdim.
Ama siz de bir
Bir
Evet.
aşçısınız, evet.
saniye önce bir dinlemeyi öğrenin, ondan sonra konuşalım.
Ben dinlemeyi biliyorum, evet.
Bence bilmiyorsunuz, farkında değilsin.
Siz bir de çok kaba davranıyorsunuz, işte yalan söylüyor vesaire.
Kaba davranmıyorum.
Ben yalan söylemiyorum, kendi fikirlerimi dile getiriyorum.
Ama bir şey diye... Tamam bir şey diyebilir miyim? Şimdi hepiniz susuyorsunuz ama kötü benim. Görüşeceğiz.
Biz susmuyoruz beyefendi, biz çorbayı beğenmediğimizi söyledik.
Hayır ama siz konuşmaya fırsat vermiyorsunuz.
Ama sizi dinledim, burada susuyorum, yorumunuzu yaptınız, bir daha başladınız konuşmaya.
Susturuyorsunuz.
Yeni bırak o çatalı.
Ama siz de de aynı şekilde devam ettiniz.
Özür dilerim.
Sizin yorumunuz bitti.
E,
Aa, siz bence e, Yavuz Bey oynuyor buraya.
Sevda Hanım'a tekrar başladınız.
ben oynuyor muyum?
Evet evet oynamaya gelmişsiniz siz
Evet.
Müzisyen olduğumu söyledi
buraya.
Birlikte oyun.
zaten.
Aa, evet evet
O zaman şöyle bir
Belki
zaten öyle.
o zaman o zaman o
şarkı bile söyleyebilir birazdan.
Ne güzel olur.
zaman o, o zaman şöyle bir şey yapalım. Hep birlikte oynayalım. Olur mu?
E, Sadece
Haydi gelin.
Biz oyun oynamaya gelmedik.
size ait.
La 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 la.
Hep birlikte hep birlikte oynayalım, olur mu?
Siz e, daha iyi beceriyorsunuz bence.
Birazcık oynayalım.
Yani işte karşımdakinin enerjisine göre, frekansına göre. Yani en azından ben kalkayım bir bir vereyim, ya ben vermeyeceğim deyip oturmuyorum.
Zaten öyle yani. O benim karakter.
Evet değil mi? Zaten öyle doğru söylüyorsunuz.
Evet, hayır hayır hayır.
Oyuncu oldun.
Ben oyuncu değilim zaten, sizin kadar olamam.
Benim kadar
Olsun.
Haftanın ilk alkışı
olamazsınız.
Evet evet evet.
geldi.
Evet sizin kadar olamam.
Bir şey çıkmadı ya. Bahane arıyorlar işte ya. Bin, bin bir çeşit bahane. Ya aslında var ya hiçbir şey bildikleri falan yok yani. Sırf lezzetleri o kadar güzel ki yemeklerin. Kıskandılar ya. Bunlar bu yemeklere kötü not verirseler ben bilmiyorum yani hiç hoş şeyler olmaz burada. Hiç.
Favorim sizsiniz. Sizi tutuyorum.
Zaten şöyle bir durum var.
Sizi tutuyorum.
Sizin yemekte öyle bir şey çıksa ne yapacağız?
Ha? İşte ben de arkadaşım diyorum ki ben aşçıyım.
Evet, evet, evet.
Benim tabağımda öyle bir şey çıkamaz.
Aa çıkamaz. O kadar iddialı olmayın.
Ama bana diyorsunuz ki gerginsiniz. Doğruyu söylüyorum.
O kadar iddialı olmayın bence.
Çıkamaz.
Ama yaptığınız yorumlar, yaptığınız yorumlar da hiç böyle
Çıkabilir, çıkabilir. Evet.
Biz buraya niye geldik?
aşçı, aşçı gibi bir yorum yapmıyorsunuz.
Kurbağa bacağından anlaşıldığı gibi şaşırdınız
Evet, evet. Yani teknik
Neyse oraya
mesela.
bir şey,
dönmeyelim de.
Ben bir şey sormak istiyorum.
yemekle teknikle ilgili bir şey konuşmadık daha.
Biz buraya niye geldik?
Yarışmak.
Şimdi üçe karşı bir.
Lezzetli yemekler yemeye geldik.
Bir saniye teker teker.
Hayır şey...
Niye geldik diyor.
Biz buraya niye geldik? Üçe karşı bir. Şimdi üçünüz benim oynadığımı söylüyorsunuz.
Bilmem herkesin sebebi farklılık gösterebiliyor.
Tabii ama en azından hanımefendi aşçı olduğunu söylüyor.
Evet.
Ben de aşçı olduğumu söylüyorum. Siz on sekiz yaşından beri çok güzel yemek yaptığınızı söylüyorsunuz.
Fatime on beş.
İşte o da on beş yaşından beri yemek yaptığını söylüyor.
Erengül'ün bilmiyorum.
Erengül Hanım da umarım güzel yemek yapıyordur.
Ben evlendiğimden beri yapıyorum. yirmi iki yıllık evliyim, yapıyorum.
Maşallah.
Şimdi eşiniz tabağınızda öyle bir şey görse yer mi?
yirmi iki yıllık eşine bu ne bunun içinde demez herhalde.
Yer ama sizin kadar, Bence... Hayır, sizin kadar gerçekten sorun yapmaz dediği gibi.
E ama bende çıkmış tabii sorun yapacağım.
Ama o şimdi kocası burada şey yapamaz, objektif olmaz.
Farklı bir şey.
Yavuzhan Bey, evde biz neler yiyoruz?
Ama
Yani ufacık bir deri olabilir, o deriden...
sen neler yiyorsun Kerim?
<laughs> Hayır neler?
Ama bura ev değil işte, yemekteyiz.
Hayır ev değil ama şimdi bak.
Bura ev değil.
Haklılık payı var, senin de haklılık. Haklı haksız demeyelim de yanlış bir tanımlama olur. Ee, sen de bir yerde doğru söylüyorsun, sen de. Şöyle ki ikinizi de anlayabiliyorum çünkü bu bir yemek yarışması. Bu e, kullandığı ürünün bir parçasıysa eyvallah bir yere kadar ama bazen hani sen diyorsun ya benden hiçbir şey çıkmaz. Vallahi hiç beklemediğiniz şeyler çıkabiliyor. Vallahi.
Yavuzhan Bey'i de bu şekilde değerlendireceğiz. Yemeğinden inşallah etin siniri, derisi vesaire çıkmaz.
Ha şimdi işin rengi değişti mi Kerim? Normalde sorun etmezdin.
Çıkarsa ama Yavuzhan Bey'i de sorun edeceğim.
Yavuz Hanım'dan çıkarsa sorun mu edeceksin?
Çünkü
Hadi.
Aşçı.
kendisi çok fazla sorun ettiği için ve aşçı olduğu için ondan beklentimiz daha yüksek.
Ee, Kerim Bey zaten ben de bunu hissederek size diyorum ki işte algınız kapalı. Zaten bunu sorun edeceksiniz. Sizin mesleğiniz ne?
Mağaza müdürüyüm.
Mağaza müdürüsünüz. on sekiz yaşından beri çok iyi yemek yaptığınızı söylüyorsunuz.
Çok iyi yemek yaptığımı söylemedim ama yemek yapıyorum, evet.
Fark etmiyor yani iyi yapıyorsunuz. Sonuçta buna saygı duyuyorum.
Kendime güvendiğim için buradayım, evet.
Yapabilirsiniz. E, hepimiz zaten bu yüzden buradayız.
Evet.
Şimdi sizin gününüzde bu yemek çıksaydı ben oynuyormuşum yani. Buna tolerans edebilirdim. Çünkü hanımefendi aşçı, çok ünlü bir yerden e, aşçı olduğunu söyledi.
Tolere edebilirim.
Çünkü meslektaşım.
Ünlü bir yerden eğitim almış.
Meslektaşım eğitim yani bunu eğitim veren adamın bunu o da güzel bir yer fark etmiyor.
Belediyede aşçıydım. Ünlü bir yerde değildim.
Sizin için ünlüyse iyi.
Çok.
Ben ün, ün peşinde değilim ya.
Yok.
Hayır, çok ünlü bir e, yemek okulundan eğitim aldım dedi.
İşte ben o anlamda söyledim ama işte kendisi hep bir yargılayıcı.
Evet, evet. Evet.
Şimdi bu sizin tabağınızdan çıksaydı derdim ki yani Kerim Bey siz yemek yapmayı bilmiyorsunuz. Fikriniz var, bilginiz yok, el beceriniz yok, yeteneğiniz yok.
Hı hı.
Ne işiniz var burada?
Yarın görüşeceğiz.
Yok bunu ben deseydim yine oynamış mı olacaktım?
Yok, yarın görüşeceğiz. Yarın kendi günümde görüşeceğiz.
Oynamış mı olacaktım? Bana bunun cevabını verin.
Yaptığım yemeklerle göreceksiniz zaten gün şey.
İnşallah çıkmaz.
Yarın görüşeceğiz ya. Yarın acayip görüşeceğiz.
Bu arada mantarlı ne salatasıydı kızlar?
Köz biberli,
Mantarlı köz biber.
Ha, köz biber.
köz biberli mantar.
Kendin közledin değil mi biberlerini?
Evet kendim közledim. Hepsini kendim közledim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bakın mesela hani salata nedir ki diyorlar ya, salata nasıl olmuş? Nedir ki salata zaten diyor. Şimdi salata var, salata var. Malzemeli, birazcık daha aşaması olan e, salatalar tabii ki e, bir tık daha zor oluyor yapması da, sunması da. Dolayısıyla salata deyip geçiştirmemek lazım. Hem sunumu önemli, hem içeriği önemli, hem de yarışmacıların değerlendirmeleri önemli. Onun için bu burada yani bir közlenmiş bir ürün var, mantarı var, dereotu, mısırı, turşusu var. Ondan da lütfen tadın. Güzel közlemiş mi? Közlemesi güzel bir şey. Kimisi hazır kullanıyor. Kullanabilirsiniz ama közlenmiş diye yazdırıyorsa bir yarışmacı bana göre közlemeli.
Evet.
Ondan sonra dedi ki ne var yani faydalanamaz mı? Faydalanabilirsin elbette ama o zaman normal mantar salatası yazdırırsın. Bir, birazcık oradan yırtarsın ama közlemen güzel olmuş. Nerede közledin? Közmatikte mi?
Közmatik'te evet.
Ha güzel, o da güzel olmuş.